Koridorumu temizliyorum, duvar kağıtlarını ve koridorun tamamını temizleyeceğim. Her gün bir yeri temizliyorum serisinin üçüncü videosuyla geldim. Buharlı makinemi hazırladım ve işe başlayalım. Buharı iki kademeli olduğu için hafif kademede duvarları silmeye başlıyorum. Çok güzel temizledi. Uzun zamandır duvar kağıtlarını temizleyemiyordum. Bu çok iyi oldu benim için. Şimdi büyük başlıkta tamamını sileceğim. Tüm başlıkları kullanarak her yeri detaylı temizledim. Dolap kapaklarını sildim. Çamaşır makinesinin altını, ara boşluklarını tertemiz yaptım. Her yeri silip süpürdükten sonra mop başlığıyla güzelce siliyorum. İşlerim bitti. Artık diğer temizliğe gidelim.